Selamlar canım arkadaşlarım, umarım harikasınızdır. Bu videomda size 27 Mayıs 2 Haziran tarihleri arasındaki önemli gezegen etkileşimlerinden, daha sonra da burçlarınıza etkisinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak beni takip eden, abone olan, yorum yapan, beğenen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Eğer sizinle ilk defa karşılaştıysak ve yorumlarımı beğendiyseniz siz de abone olur ve beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Genel olarak yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bir sorunuz varsa da sormaktan çekinmeyin. Evet, bu hafta yeni ayımız, dolunayımız yok. Çok önemli gezegen etkileşimlerimiz var. Zorlayıcı açılarımız yok ama bir açımız var ki birazdan ondan da bahsedeceğim. Öncelikli olarak 28 Mayıs tarihinde Merkür-Satürn uyumlu açısı gerçekleşecek. 60'lık açı dediğimiz. Şimdi aslında Merkür iletişimimizi temsil ediyor ve Boğa burcunda, Satürn ise Balık burcunda. Özellikle parayla ilgili anlaşmalar yapmak, ev almak, araba almak, satmak, böyle maddi konularla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler gündeminizde ise çok başarılı olabilirsiniz. İşle ilgili konularda imza atmak için uygundur. Aynı zamanda bir de böyle babanızdan, patronunuzdan izin almak istiyorsanız bugünü kaçırmayın derim. 29 Mayıs tarihi ise önemli. Burada Mars-Kiron kavuşumu gerçekleşecek arkadaşlar ve Koç burcunda. Şimdi Mars yönettiği yerde, Kiron da Koç burcundayken aslında biraz daha savaşkan bir enerjiyi temsil eder. Kiron'un temsil ettiği konular aslında mücadele, savaş, kesip atma, tıp ve astrolojidir. Şimdi Mars ve Kiron söz konusu olduğunda bir cerrahi müdahaleden, bir operasyondan bahsedebiliriz ve ikisinin ortak kelimelerinden bir tanesi de savaştır. Şimdi bu tam olarak bugün gerçekleşiyor ama etkisini öncesinde yaşamaya başlayabiliriz. Bir şeyler konusunda çok gaza gelir, hızlı hareket edersek zarara uğrayabiliriz, yaralanabiliriz, hasar alabiliriz. Burayı birazcık daha sakin geçirmekte fayda var. Özellikle sakarlıklara, sakatlıklara, kazalara çok açık olduğumuz bir sürece işaret eder ama burası savaş demektir. 31 Mayıs tarihinde ise Merkür-Uranüs kavuşumu gerçekleşecek. Şimdi Merkür bizim zihnimizi temsil ediyor. Uranüs ise böyle bir anda aydınlanmayı temsil eder. Bunun olumlu açısı aklınıza gelecek olan fikirlerin böyle çok yaratıcı olabileceğini gösterdiği gibi biraz böyle akıl tutulması yaşayabileceğimiz ya da duyduğumuz bilgilerin bizi şok edeceği risklerini de barındırır. Para piyasalarında hacmin artacağı durumları gösterir. Fakat Merkür Uranüs'te de yine şimdi Merkür ulaşımı da gösterdiği için ulaşımla ilgili ani beklenmedik, iletişimle ilgili ani beklenmedik gelişmeler, aksaklıklar, trafik kazaları, ulaşım kazaları, iletişim, internetle ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir. Burayı eğer bir fikriniz varsa bunu böyle patlatmak için kullanın. Sosyal medyayı kullanabilirsiniz ya da fikrinizi işte güvendiğiniz bir insana açıklayabilirsiniz. Genel olarak yeni bir döngünün başlangıcıdır kavuşumlar. Kaotiktir, önümüzü görmekte zorlanırız ama tohum atmak için de oldukça destekleyici bir süreçtir.
Bir fikriniz varsa bunları yaymaktan çekinmeyin. Bu hafta bir yeni ay ve dolunay olmadığı için gezegen etkileşimlerimiz de bu kadar. Şimdi isterseniz burçlarınıza etkisinden bahsedelim. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bir burçta 30 derece var ve biz burç yorumu yaparken aslında sizin hangi derecede güneşinizin olduğunu, hangi derecede yükseleniniz olduğunu bilemiyoruz. Genel bir yorum yapıyoruz. Dolayısıyla aslında gündem konularından bahsediyoruz. Sizi direkt olarak nasıl etkileyeceğini öğrenmek istiyorsanız en doğru bilgi danışmanlık alırken olur. Bu burç yorumlarında hayatımın hangi alanlarında gündemler var, hangi alanlarıyla ilgili zorlanabilirim, hangi alanlarıyla ilgili desteklenebilirim diye dinlerseniz çok daha verimli olur. Şimdi gelelim bakalım burç yorumlarına. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta parayla ilgili anlaşmalar, özellikle uzak yerler, sinema sektörü, kamera arkası işlerle ilgileniyorsanız, uluslararası bağlantılı işleriniz varsa kalıcı anlaşmalar, imzalar atma potansiyeliniz çok yüksek. Şifa konuları ile ilgilenen yükselen koçlar için de maddi konularda oldukça desteklendiğiniz bir süreci işaret ederken Mars-Kiron kavuşumu birinci evinizde. Kazalara dikkat. Yani bu hafta özellikle böyle bir estetik yaptıracağım, böyle şuursuzca gaza basacağım, işte enerjimi araba kullanırken atacağım. Yok. Çok enerjinizin yüksek olduğu fakat hasar alma riskinizin de yüksek olduğu bu haftada birazcık daha sakinliğinizi korumanız gerektiğini söyleyebilirim. Para konularında fırsatlara açıksınız. Yani birazcık daha böyle normalde ben size çok riskli yatırımlar yapmayın derim. Sizin para evinizde boğa burcu var ama bu dönem böyle hızlı al satlar yapmak, hızlı aksiyona girmek. Bakın hayatınızla ilgili değil, parayla ilgili konulardan bahsediyorum. Desteklendiğinizde bir süreçten geçiyorsunuz. Hiç beklemediğiniz yerlerden para kazanabilirsiniz. Genel olarak destekleyici bir hafta. Kazalara, sakarlıklara lütfen gözünüzü seveyim dikkat edin. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta arkadaşlarınız alanında oldukça destekleniyorsunuz. Bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Onlarla beraber sözleşebilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Bir arkadaşınız size destek olabilir. Yani sosyal çevreden uzaklaşmamanız gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Mars-Kiron kavuşumunu 12. evinizde deneyimleyeceksiniz. Bu da demek oluyor ki birazcık daha şifa ve hastaneler konusuna dikkat etmekte fayda var. Şimdi biz Allah ben hastaneye mi yatıyormuşum diye üzülmüyoruz. Herhangi bir sağlık problemimiz varsa önden gidip muayenemizi oluyoruz. Bir diğer önemli gösterge ise Merkür-Uranüs kavuşumunu birinci evinizde yaşayacaksınız. Motivasyonlarınızla ilgili, yani bu hayatta ben ne istiyorumla ilgili çok parlak bir fikir aklınıza gelebilir. Bugüne kadar bunu fark etmemiş olabilirsiniz, üzerinde düşünmemiş olabilirsiniz. Hani vardır ya bazı kırılım zamanları. İşte bu kırılım zamanından ziyade böyle kendinizle ilgili bir fikir üretebileceğiniz ve bu şey de olabilir. Ya ben dans çok severim. Hiç dans kursuna gitmedim ki. Hadi ben artık bir dans kursuna gideyim gibi basit bir şey de olabilir. Oradan biriyle tanışırsınız, oradan biriyle görüşürsünüz, yeni sosyal çevreler elde edersiniz. Bu sizin için oldukça destekleyici. Aklınıza gelen fikirleri bu hafta not edin ve eyleme geçin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta kalıcı iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Özellikle yurt dışında çalışmak isteyenleriniz varsa oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sağlık sektöründe çalışan ikizler için de belki işte Hastanede çalışıyorsanız başka hastanelere geçme, terfi alma konuları gündeminizde olabilir. Bu hafta dikkat etmeniz gereken konu arkadaş çevreniz. Bazı arkadaşlıklarınızı kesip atabilirsiniz. Arkadaşlarınız sebeple yara alabilirsiniz ya da bazı arkadaşlarınız sizi şifalanmanız için harekete geçirebilir ama yine de sosyal çevrenize dikkat etmeniz gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Bir diğer önemli konu ise 12. evinizde gerçekleşecek olan Merkür-Uranüs kavuşumu aslında ruhsallığınızla ilgili aydınlanmalar, maneviyatınızla ilgili aydınlanmalar yaşayacağınıza işaret ediyor. Eğer imkanınız varsa bu haftayı birazcık daha inzivaya çekilerek, ne istediğinizi düşünerek, kendinizi ruhsal olarak nelerin tatmin ettiğini fark ederek geçirirseniz bu haftayı aktif bir şekilde kullanmış olursunuz. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, eğitim konularında arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Sınava falan hazırlanıyorsanız bir arkadaşınızı bulun. Aynı zamanda arkadaşlarınızla tatile gitmek için de oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bu dönem arkadaşlarınız sizin inançlarınızı da etkileyebilirler. Dikkat etmeniz gereken konu ise kariyer konuları. Bir anda gaza gelip istifayı basma riskiniz var. Özellikle eşin ailesi, kayınvalideler, kayınpederler konusunda biraz dikkatli olun. Konuşmalar yaralayıcı ve kırıcı olabilir. Bu hafta atar gider yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bir de bu haftanın en önemli konularından bir tanesi ise yeni fikirler üretebileceksiniz. Fakat bu yeni fikirleri siz kalabalıklarla üreteceksiniz. Yani bu hafta inzivaya çekileyim, ne istiyorum ona bakayım haftası değil. Bu hafta sosyalleşiyorsunuz, gruplara giriyorsunuz, yeni insanlarla tanışıyorsunuz, yeni networkler ediniyorsunuz ve bu insanlar size parlak fikirler sunacaklar ya da bu insanlardan ilham alacaksınız. İnsanlarla iletişim kurmaktan kaçınmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir pazara çıkın, bir kuaföre gidin. Yani böyle ay ben kiminle görüşeyim deseniz o sosyal çevrenizi böyle sıkı fıkı tutmak belki yeni insanlarla tanışmanızı sağlayabilir. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, kariyer konularında patrondan zam isteyecekseniz gün bugün. Aynı zamanda krediler, borçlar, birinden destek almak, maddi konularda destek almak istiyorsanız oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bu hafta özellikle eğitim konularında kesip atma riskiniz çok yüksek. Ben okulu bırakıyorum dememeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bir de yurt dışına gidecekseniz, yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa yaralanma, hasar alma riskiniz var. Eğer imkanınız varsa bu hafta şartları çok fazla zorlamayın derim. Ama yine de hani benim işim var derseniz işte cüzdanınıza, pasaportunuza sahip çıkın. Bu haftanın desteklendiğiniz konularından bir tanesi, hatta en önemlisi kariyer konularınız olacak. Kariyerle ilgili konularda yeni fikirler edinebilirsiniz. Yeni fikirler aklınıza gelebilir. Mesela bu kendi işinizi yapıyorsanız yeni bir yatırım olabilir, yeni bir iş alanına girmek olabilir ya da birinin yanında çalışıyorsanız aklınıza bir fikir gelirse bu konular sizin kariyer konularınızda başarılı olmanızı sağlayabilir. Bir de burada şuna dikkat etmek lazım. Özellikle evli yükselen aslanlar için söyleyeceğim. Bu hafta kayınvalideleriniz, kayınpederleriniz konusunda da oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kızım oğlum şunu şöyle yap derlerse kaynana demeyin. Aslında o fikir sizin çok işinize yarayabilir.
Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, evlilik, söz, nişan konusunda kaç haftadır desteklendiğiniz gibi bu haftada destekleniyorsunuz. Yurt dışı bağlantılı işlerinizle ilgili bir ortaklık kurmak istiyorsanız oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bir de yaptığınız işleri yurt dışına taşımak, yurt dışına taşınma konuları da gündeminize gelebilir. Dikkat etmeniz gereken konu operasyonlar. Belki kaçtınız kaçtınız. Size kaç haftadır ben operasyon sağlık diyorum bilmiyorum ama yani o kadar çok gezegen etkileşimi var ki burada. Dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Operasyonlar, cerrahi müdahaleler gündeme gelebilir. Olumlu yönü nedir derseniz belki bir borcunuz vardır, krediniz vardır. Bu hafta onları kesip atabilir, toplu ödemeler yapabilirsiniz. Bu alanda da oldukça şanslısınız. Bu hafta özellikle yurt dışı ve eğitim konularında bir şeyler yapmak istiyorum ama bugüne kadar yapamadım diyorsanız fırsatlar yakalamaya açık olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Belki yurt dışına gitmek istediniz ama nasıl gideceğinizi araştırmanız. Belki bir eğitim almak istediniz, nasıl bir eğitim olduğunu, kimden almanız gerektiğini araştırmanız. Bu hafta eğer bunlara biraz daha odaklanırsanız bu konular yarın öbür gün sizin kariyer alanınızı bile etkileyebilir. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, eğer mesleğinizi değiştirmek istiyorsanız, kariyerinizle ilgili yeni bir sektöre geçmek istiyorsanız desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş değişiklikleri sizin için olumlu gözüküyor. Fakat bu hafta ilişkilerimize dikkat. Armudun sapı üzümün çöpü diye boşama riskiniz var karşınızdakilere. Ya da işte ne bileyim belki bir ortaklığınız vardır. Eh yetti be diyesiniz gelir. Siz bir terazisiniz. Bu kadar böyle eh yetti be kafasına kolay kolay girmezsiniz. Ama bu hafta böyle bir risk var. Ben sizi uyarayım. Bir şeyleri kesip atmak için çok uygun değil. Sonra pişman olmayın. Bu hafta bazı operasyon konuları, cerrahi müdahaleler gündeminize gelebilir. Ama çok böyle sizin için zorlayıcı değil. Belki de hayatınızda değiştirmek ve dönüştürmek istediğiniz bazı konular var. Bununla ilgili nasıl yapacağınıza çözüm üretemiyorsunuz bir türlü. Bu hafta aklınıza bu değişim ve dönüşümle ilgili gelen fikirleri uygulayabilirsiniz. Bakın, değişim ve dönüşümdeki fikirleri uygulamak diyorum. Atar gider sevgiliyi terk etmek demiyorum ona göre. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, siz hala evlenmediniz mi? Bu 5. ev, 7. ev etkileşimleri söz konusuyken ilişkilerde kalıcı adımlar atmak, oldukça desteklendiğiniz bir sürü. Bak sonra geliyorsunuz bana diyorsunuz ki Tuğba ben ne zaman evleneceğim, ne zaman sevgili bulacağım? Bul işte, bu dönem o dönem bunu yapmanız lazım. Sağlığa birazcık dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle baş bölgesi, alerjiler, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir anda yani mesela alerjisi olan bir insansanız ilaçlarınızı almayı unutmayın. İşte ne bileyim böyle başınız ağrıyorsa bir doktora gidin. Migren atakları dönemin gündem konusu olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer hala bekarsanız bir anda ilişki başlayabilir sizin hayatınızda. Bir anda taşınma kararları alabilirsiniz arkadaşlar. Yani yer değişiklikleri konuları gündeme gelebilir ya da birileriyle ortaklık geliştirme konusu bu haftanın gündemi gibi gözüküyor. Ya ben hep tek başına iş yaparım, kimseyle ortaklık yapamam diyorsanız bu hafta size bir teklif gelirse bunu değerlendirmeyi unutmayın. Çünkü bu hafta bununla ilgili oldukça destekleniyorsunuz.
Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, gündem konunuz daha çok kariyeriniz, çalışma ortamınız, sorumluluklarınız, varsa evcil hayvanlarınız. Bu konularda oldukça destekleniyorsunuz. Aile, aile büyükleri konuları gündeme gelebilir. Size işinizle ilgili konularda destek atabilirler. Ya benim işim var, çocuklara birinin bakması lazım gibi konular gündeme gelebilir. Bu noktalarda aileniz size destek olacaktır. Aileden destek almayı unutmayın. Fakat aşk konularında dikkatli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Atar gider yapma dönemi değil. Çocuklarınız varsa çocuklarınız gündem konusu olabilir. Bir de sporla ilgilenen yükselen yaylarımız varsa bu hafta sakatlıklara çok açık bir dönemden geçiyorsunuz. Çok gaza gelmeyin, kendinizi çok zorlamayın. Özellikle baş bölgesiyle ilgili dikkat etmeniz gereken bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Çalışma ortamınızla ilgili fırsatları mutlaka değerlendirmeniz gerekirken yeni fikirlerinizi topluma yaymayı unutmayın. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu haftanın gündem konuları çocuk, aşk, ilişkiler, hobiler, spor, sanat konuları olabilir. Bu dönem kardeşlerinizle fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Kardeşlerinizle tatil planı yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken konu ise ebeveynler ve evinizle ilgili konular. Ev kazalarına açık olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Ailenizin kalbini kırmayın. Yetti be, ben ayrı eve çıkıyorum diyen yükselen oğlaklar, o evin bir de geri dönüşü var. Bunu da sakın unutmayın. Yaratıcılığınızın oldukça yüksek olduğu bu hafta kendi fikirlerinizi sevdiğiniz insanlarla paylaşıp onların desteğini alabilirsiniz. Atar gider yok, destek var. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta aile ve para konularının oldukça desteklendiği bir süreçten geçiyorsunuz. Maddi olarak sıkıntı hissederseniz ailenizden destek alabilirsiniz. Fakat kardeşlerle ilgili konularda birazcık dikkat etmeniz gereken iletişim kazaları yaşayabileceğiniz bir hafta. Trafik kazaları, ulaşım kazalarına çok açık bir süreçten geçiyorsunuz. Gaza gelmemeniz gereken bir dönemden geçtiğinizi tekrar hatırlatıyorum. Bu hafta annemden para istedim, kardeşim laf etti gibi konular gündeme gelebilir. Belki de gizli gizli istemeniz gerekiyordur, bilemiyorum. Şaka bir yana ev alma, mal mülk edinme, tarla, arsa alma konuları ile ilgili imzalar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer bu konular gündeminizdeyse bu hafta araştırmalarınızı sıkı tutun. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, iletişim konularında ve kardeşlerinizle ilgili alanda oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Canınızı sıkan bir konu varsa kardeşiniz, yakın çevrenizden destek alabilirsiniz. Bu hafta dikkat etmeniz gereken konu ise para konuları. Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya derseniz ay sonuna daha var. Tamam, ayın sonuna geldik ama bunun bir sonraki ayı da var. Bu konularda hasar alabilirsiniz. Biraz kendi değerinizi düşmüş gibi hissedebilirsiniz. İnsanların size değer vermediğini düşünebilirsiniz ama bu çok geçici bir etki. Bu konuda kendinizi çok yıpratmayın. Belki de bazı şeyleri yanlış anlıyorsunuzdur. Bu hafta iletişim konularında oldukça iyisiniz. Özellikle reklam, halkla ilişkiler, pazarlama ile ilgileniyorsanız bu haftayı mutlaka değerlendirin. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta da bu videonun sonuna geldik. Beni desteklediğiniz için, abone olduğunuz için, beğenip yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Hepinize şahane bir hafta dilerim. Haftaya görüşmek üzere.